Minecraft başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, yine Minecraft oynuyoruz. Bak bakır golemlerimiz burada yaz, görüyor musun?
Hı.
Bunlar eşya yerleştiriyor. Bunlar götürüyor buralara eşya koyuyorlar ama bugün ilginç bir challenge yapacağız. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle bir uçalım.
Bakalım ne yapacağız.
Bir dakika, bizim elitramız nerede? Elitramız tabii ki uçabiliyorum
Uçabiliyor musun?
Evet.
Yuh.
Minecraft'ta. Ya Yağız da
Woohoo.
Ya
şaşırdı.
ben yıllardır Minecraft oynuyorum, böyle bir şey görmedim.
<laughs>
Bu yeni sürüm mü Allah'ım?
Nasıl görmedin? Hayır, elitramız var.
<laughs>
Sen elitrayı almamışsın yıllardır Minecraft oynarken.
Ya sen nasıl uçuyorsun bilmişseydin.
Ben uçarım bilmiş bilmiş.
O zaman uçan ya var ya.
Senin elitran yok demek ki. Şöyle bir yatalım, gece oldu. Hemen sabah olsun.
Evet, gece olmuş.
Bugün bir challenge yapacağız canlar. Normal Minecraft serisine devam edeceğiz de.
Yatamıyor.
Çünkü elmas ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Elmas fener yapacağız ve ayrıca Netherite'a da geçeceğiz ya.
Woo, çok iyi.
Bir şey diyebilir miyim?
Netherite'a da geçmeden önce bir dakika anlatayım önce.
Ay,
Netherite'a da geçmeden önce bize bolca elmas lazım. Şu an elmasta eksikliğimiz var.
Elmas şey mi var?
Nasıl elmas şeyim var?
evet.
Elmas. Hayatımda görmedim, bir tane örnek versene ya.
Hayır, elmas fener göstereceğim işte, yaparız. Şimdi şöyle bir girelim.
Şimdi challenge'ımıza
Baba
Şimdi challenge'a başlıyoruz.
başlıyoruz.
kesinlikle lava düşeceksin ya.
20. kata kadar lava düşsem de yanmam diye düşünüyorum artık yani. Çünkü bayağı güçlüyüm.
Çok iyi. Çok da hızlı gidiyoruz.
Yani şu an korumamız falan var da çıkarız herhalde ya lava düşsek.
Oyla.
Düşmeyiz, düşmeyiz. Lava düşmeyiz.
Ben ikili gideyim. Yağız öyle dedi, kesin düşecek gibi hissediyorum ya.
<laughs> Bence düşmeyeceğiz.
Bence de düşmeyeceğiz.
Kaz gitsin.
Şöyle bir kazalım buradan, zaten rahat bir şekilde çıkarız canlar.
İnşallah baba böyle
Şu an 41. katmandayız. Söyle Yağız.
şey sen orayı nasıl açtın ya? Ben açamıyorum.
Ben açarım. Ben açarım orayı.
Bana da öğretsene tabletten.
Sana da öğretebilirim. Aa bir dakika, buraya iniş var.
Mağara.
Aa, mağara var.
Ve şöyle bir şeyimiz var. Bizim yeteri kadar meşalemiz yok ama şimdilik yeter.
Baba böyle yapabilirsin. Babacım bak dur atlama bak baba dur kazma.
Aa bir dakika. Atlamamam lazım bence de. Söyle.
Elinde su olması lazım. Şimdi çıkıp bak dur.
Elimde suyum yok işte.
Şimdi çıkıp su alacaksın. Bir de birkaç tane blok düşüreceğin anda suyu koyup üstüne şey koyacaksın. Oh.
Bence çok mantıklı Yağız da oraya kadar uğraşamam.
Aynen direkt yukarıya çıkacağız.
Oraya kadar uğraşamayacağım. Ben ne yapacağım biliyor musun?
Direkt yukarıya çıkacağını biliyor musun?
Ben şöyle düşeceğim.
Aa, çok düştü.
Oo! Güzel. Gördüğünüz üzere çok canım gitmedi. Ve burası benim istediğim kısım değil.
Clipper.
Clipper gelsin. Dostum merhaba.
<laughs> Atladı.
Şöyle patlayabilir. Kalkanımız var. Çok problem değil canlar ya.
Aynen ya.
Gelebilirler, saldırabilirler. O da patladı. Şimdi challenge'ımızı başlatıyorum.
Hadi bakalım.
Sağ mı Yağız? Ortaya mı? Sola mı? 10 birim gideceğiz. Bakalım elmas kime çıkacak? Seç.
Evet.
Ön. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5,
3, 4, 5,
Hadi ben de
6, 7, 8, 9, 10.
7, 8, 9, 10.
Ya sana elmas çıkmadı.
Hayır bak burada madeni şey var.
Ha, elmas değil. Ha, o bakır.
O bakır.
Hayır bak madeni şey var.
Şöyle kapatacağım. Onda çıkmadı, mızıkçılık yok.
Ya.
Şimdi annene soracağız. Annene soracağız. Sakin ol.
Ha.
Şimdi sence sol, sağ, orta.
Sağ diyorum.
Annen sağ seçti. 1, 2,
1, 2, 3,
İmkansız.
3, 4, 5, 6,
4, 5, 6,
Hiçbir yerde
7,
7,
çıkmayacak bence.
8, 9, 10.
8. Hadi.
Annende de çıkmadı Yaz. Çünkü değil mi?
Çünkü
Meşalem çok az ya. Ben bir bölümde bir sürü meşale yap kendime alacağım artık. Güzel. Ben seçiyorum. Ben de sol diyorum.
Evet. Hadi bakalım.
1, 2,
1, 2, 3,
3, 4.
3, 4, 5, 6,
Babam da çıkabilir. Babam iyi biliyor.
7, 8, 9, 10.
7, 8, 9, 10.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Bana da çıkmadı. Gidin meşalemi alayım. Çok koş koş koş.
Koş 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 koş.
Aslında bayağı var da yapacak bir şey yok. Güzel.
Ya 26 tane varmış gerçekten.
Şimdi Yağız'da.
Sağ mı sol mu ön mü?
Bura.
Sağ diyorsun.
Yağız sağ dedi. Güzel. 2, 3,
3, 4, 5, 6, 7,
Toprak çıktı ya.
7, 8,
<laughs>
9.
9, 10.
Bu da 10. Yağız maalesef sana da çıkmadı.
Hadi ya.
Toprağa kadar geldin.
Üzgünüm.
Şimdi bende miydi? Yok sende.
Hayır ben de sol.
Burçin'de. Sol.
Bu sefer sol diyorum.
Bunlar şey kürek de lazım.
Ay kum iniyor.
Bir dakika. Kum iniyor. Güzel. 2, 3.
3,
Biz katman olarak doğru katman 10. katmandayız. Burada da buluruz yani. 4, 5, 6, 7, 8.
4, 5, 6, 7, 8,
Şuraya bir koyacağım.
9, 10.
9, 10. Şimdi ben katman olarak hemen biraz 25'e çıkmak istiyorum. Çünkü 25'te daha fazla bulunduğu söyleniyordu.
Neden? He, tamam o zaman. Demek ki bundan bulamıyoruz.
Ya bence bundan değil ama yine de çıkmak istiyorum. Şuraya hemen koyacağım. Şimdi devam ediyoruz. Söyle bakalım Yağız. 24'te mi 25'teyiz? Söyle bakalım.
Evet.
Ön. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Gidiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya.
Bir şey hiç merak ediyorum. Acaba hiç birimize mi çıkmayacak?
Bence hiçbirimize çıkmayacak ya.
Ben de merak ediyorum. Şu an sen de söyle bakalım.
Sağ.
Sağ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3, hadi. Hadi. Olabilir. Kömür çıkıyor bak. Hadi. Ya.
Çıkmadı. Ben de sol gidiyorum.
10 yaptın mı?
Yaptım tabii. Kal senin için bir tane daha kırayım.
<laughs> Tamam.
Ve şu an garip sesler gelse de canlar
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Garip sesler dediğin kendi şeyini kırdın.
çıkmıyor. Onda çıkmıyor. Şimdi hemen hızlı bir şekilde 20'ye kadar sayacağız birlikte. Tamam, o kadar yani. O sürede ne kadar kırarsak o kadar gideceğiz ve şansa kimde bulacağız. Yaz ne tarafa gideyim? Ön.
Öne.
Güzel. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hayır, herkese aynı sayacaksın. Herkese aynı sayacaksın.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Yağız'a çıkacak mı merak ediyorum. Yağız boş bir yere çıktı.
Mağara çıktı.
Mağaraya çıktı. Şimdi ben de bir düz gidiyorum. Şimdi yok sende. Gidiyorum senin için.
Tamam git benim için git. 1, 2, 3,
Elmas bulması bu kadar mı zor diyordum. Yok yokmuş.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
5, 6. <laughs> Oh, sana toprak falan çıktı bol bol.
Teşekkür ediyorum ya. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
<laughs> 20. Canlar acaba yanlış mı hatırlıyoruz? Eksilerde mi daha çok çıkıyordu? Şansa gidiyorum. Umarım lava düşmem. Şu an kaçıncı katmandayım?
<laughs>
4'teyim. Sanki böyle buralar değildi ya.
Baba
Eksilere mi
Burada zaten
boşluğa düşeceğim.
ineceksin?
Boşluğa boş.
boşluğa düşme. Eksi katlar var mı? Biz niye karıştırdık Minecraft'ta?
Evet.
Şu an baksana bu artık son.
Bak baba düşeceksin. Düşeceksin. Düşeceksin.
Bence de bu son artık. Bundan sonra ya buralarda elmas aramak bence saçma. Neyse bir buraya daha gidelim canlar. Bizim şansımıza hiç çıkmasa da bir burayı deneyelim.
Kırdın yine. Ne oldu? Kaçıncı katman?
Evet ya.
Şu an annenin şansına say. Ya benim şansıma.
1, 2, 3. Ya ben de benimki diye sayıyorum.
Hayır.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Hızlı mı sayacağım benimkini? Hayır hayır öyle olmaz, hile olur. Ve Minecraft'ta bir tane bile elmas bulamamış olabilir miyiz?
11, 12, 13, 14, 15, 16.
Şaka mı bu?
Çıkmıyor ya. 18, 19.
Minecraft'ta elmasları kim aldı?
Kim çaldı?
Ben.
Çabuk doğru söylesin.
Evet, 19, 20.
Senin sürümüne girdim. Senin sürümüne girdim ben bütün elmasları.
Hepsini çaldın mı?
Evet.
Evet, biz bunları alamadık. Alamıyoruz.
Yukarıya da çıkamıyoruz.
Çıkıyoruz.
Canlar hiç girmediğimiz mağara da arayalım en azından ya. Buralarda olması gerekiyor.
Bak. Aa, şey.
Elmas mı?
Hayır, hayır. Bak beni dinle. Bak ileriye git. İleriye lava düşme.
Tamam.
Hadi dön, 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 dön,
Tamam.
Sağ yap, sağ yap, sağ yap.
dön, dön. Bak ilerle. Bak şey var.
Ne var?
Tren yolu var.
Tamam. Bunu bulduk ama elmas yok.
Oraya oradan oranın şey sandıklarında elmas olması çok yine
Aa, karşı.
Aa, elmas mı? Yo, o ne? Aa, iskeletler rahat durur musun? Ya bir dakika benim kılıcım yok ya.
Ya hiç hoş bir yere getirmedin Yağız ya.
Kılıcım nerede? Kılıcım burada. Atalım. Bunların arasında Allah. Oraya düştüm.
Ay biz de atladık, biz düştük, mahvolduk, mahvolduk.
Oradan oraya. Allah'ım ya Rabbim, nerelere nerelere düştüm.
Aynen, nerelerdeyiz ya?
Nerelerde nerelerde geziyorum.
<laughs> Emmeyecek.
Şuradan bir kendime yol açabilir miyim?
Yolda açamıyoruz,
<laughs>
Şu an göremiyorum. Önümü de göremiyorum.
çıkamıyoruz da.
Şu an önümü de göremiyorum. Şu an hızlı bir şekilde meşalelerimi atmışım.
Baba. <laughs>
Ciddi olamazsın.
Ya çok keyif aldı bu işten. Bir dakika, bize bir aydınlık lazım.
<laughs> Meşaleleri nereye attın acaba?
Meşalelerini çöpe atmış.
Ve burayı altına o kadar şaşırmaman gerekiyor.
Aa, altın! Her yerde bulunmuyor ama.
Sakin ol.
Elmas lazım bize, elmas.
Tam lava geldik de canlar. Aa, çok uzun süredir gelemiyorduk.
Oo!
Amatistlerin ora mıydı orası?
Ben de var, ben de var, ben.
Nerede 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 şu an?
Lavdan nasıl çıkacağız ya?
Lavdan çıkarım.
Öleceğiz.
Lavda hayır. Bak lavdan nasıl çıkacağım?
Hiç de
Kanatını
Hop.
çıkacağız.
Tam azıcık yandım yani. Korumam var benim.
Yandım yandım yandım
<laughs> Hayır.
şey uçsaydın daha güzel olmaz mıydı su?
yandım. Ah.
Bence de daha mantıklı da düşerim diye korktum.
Ya baba.
Düşse nereye düşeceğiz? Zaten düşe düşe gidiyoruz.
Şu an buranın koordinatlarını alacağım. Bura bizim...
Aa, düştün.
Düştüm mü?
Evet.
Nereye kadar düştüm?
Bayağı düştün ya. Gidecektik ne güzel.
Uçabilirsin şu ana kadar.
Ben ona cesaret edemiyorum Yazım.
Ya baba o zaman niye kanat aldın ya?
Kanatlarım var ruhumda ama uçamıyorum.
<laughs> Neden kanat aldın o zaman?
Tamam, burası çok güzel canlar.
Aa, cam kırdım.
Burada olgunlaşanlar alabiliyorduk. Olgunlaşan bu mesela alabiliyorduk değil mi?
Evet.
Aynen. Şuradan bir tane şunu atayım. Aa, çok güzel. Ametist parçası ve bizim şu an kazmamızda servet 3 olduğu için toplu toplu geliyor. Bu ametistler bize bayağı lazım olacak.
Çok iyi.
Koordinatları da aldım. Ben artık buradan devam ederiz ya. Geldiği zaman kullanırız. Uçuyor mu Yaz karanlıkta?
Ama şimdi elmaslar yok.
Uç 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 uç.
Neredeler?
Ben uçabilir miyim?
Yok. Lava doğru uçmam lazım çünkü. Bak uçtum. Uhuuu, lavın etrafında uçarak. Ve burada da var ve elmas hiç çıkmadı.
Evet.
Farkında mısınız? Ama şu an yanarsam çok kötü olur. Çünkü niye biliyor musunuz?
Patlıyor patlıyor patlıyor.
Korumam yok.
Evet.
Gelmeyin gelmeyin gel patlayın.
Ya evet, gelmesinize.
Sen patlasana şurada, bir arkadaşların da patlasın.
Aynen.
Toplu olarak gittiler.
Toplu patladılar. Çok iyi oldu.
Sen de patlar mısın şurada? Güzel. Canlar bu bölümü burada bırakıyoruz.
Harika.
Elmas kapak fotoğrafında bir sürü elmas olacak ama hiç elmas görmeyeceksiniz siz büyük ihtimalle.
Bir alabilir miyim? Alabilir miyim?
Ya oyun aşırı tatlıydı, bilmiyorum.
No, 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 no.
Bu tarz Yağız'la sık gelsin isterseniz güzel beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.